Yani bekliyoruz bekliyoruz. SPK'da öyle bir şirkete onay veriyor ki. Dün gece yeni bir şirkete onay verdi SPK. Halka arzı için Akfen İnşaat onaylandı. 95 milyon küsür lot arkadaşlar. Ve toplamda piyasadan 3 milyar 695 milyon TL para çekecek. Ya fazla değil mi? 38,7 TL'den halka arz edilecek. 3 milyar TL'den fazla para piyasadan çekilecek. Bir önceki halka arzımız Gülermak'ta da aynı şekilde. Bir önceki halka arzımızda Armada Gıda'da da aynı şekilde. Piyasadan milyar milyarlar çekiliyordu. İnşallah başvurular fazla olur. Talepler fazla olur ama Akfen İnşaat'ta pek de öyle ahım şahım bir başvuru olacağını sanmıyorum. Şöyle bir onaylı izahname gelmeden henüz taslak izahnameye bir bakalım. Neymiş detaylar? Akfen İnşaat Turizm Ticaret AŞ 38 lira 70 kuruştan halka arz edecek. Taslak izahnameye baktığımızda 95 milyon 487 bin 617 lot. Tera Yatırım ve Vakıf Yatırım Konsorsiyum liderliğinde Yıldız Pazar'da işlem görecek. 66 milyon lotu sermaye artırımı, 28 milyon lotu ortak satışıymış. Gelen parayı aslında dün akşam da paylaştık sizlerle ama gelen paranın %35-45'ini finansal borçluluğun azaltılmasında kullanacaklarmış. Yine %55-60'ını yatırım finansmanında kullanacaklarmış. %10'unu da 10'una kadar olan bölümünü de işletme sermayesinde kullanacaklarmış. Fazla değil mi ya? Yani finansal borçluluk %45'ten fazla, 45. Yatırım finansmanı %55-65 yani. 47 milyon notu yurt içi bireysel yatırımcıya yarısı. Şirket çalışanlarına 0,5, %0,5. İşte yurt içi kurumsala %29,50, yurt dışı kurumsala da %20 ayrılmış. Finansal tabloya baktığımızda hasılat 2022'de 1,8 milyar, 2023'te 2,6 milyar, 2024'ün 3 aylarında da 3 çeyreğinde de 1,3 milyarlık bir hasılata karşılık brüt karı eksideymiş 2 yıl boyunca, son yıl artıya geçmiş 61 milyon TL olmuş. Çok düşük hasılatı, çok düşük. Fiyat istikrarı planlanmamaktaymış. Bir yıl ihraççı satmama taahhütü veriyormuş. 180 gün ortaklar satmama taahhütü veriyormuş. %15'i de halka açık olacakmış. Akfen İnşaat Turizm'in Ticaret AŞ'nin taslak izahname bilgilerine göre. Şimdi şöyle bir ilk izlenimimize baktığımızda tamam katılacağız biz tabii ki. Halka arzın içinde bulunmak için katılacağız ama pek de öyle inşaat sektörü olduğu için bu kadar da fazla parayı piyasadan çektiği için ahım şahım katılım olacağını düşünmüyorum. Bir onaylı izahname gelsin. Bir bakalım detaylara. Katılım endeksine uygun mu? Tarihler ne zaman? Bunları bir görelim. Ondan sonra tekrar daha çok konuşuruz. Bu haftada yoğun geçeceğe benziyor. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.